Dersimizin bu bölümünde dönüşüm formülleri ile ilgili sorular çözeceğiz arkadaşlar. Bu örneğimizde kosinüs kare 40 eksi sinüs kare 20 bölü kosinüs 20 işleminin en sade şekli soruluyor bize. Öncelikle arkadaşlar paydaki kosinüs kare 40 eksi sinüs kare 20 ifadesini iki kare farkından ayıracak olursak kosinüs 40 eksi sinüs 20 çarpı yine kosinüs 40 artı sinüs 20 ifadesini bulmuş oluruz. Tabi bölü kosinüs 20 aynen bekliyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada dönüşüm formüllerini kullanabilmek için kosinüs 40 yerine sinüs 50 yazıyoruz. Aynı şekilde buradaki kosinüs 40 yerine de sinüs 50 yazacak olursanız sinüs eksi sinüsün formülü biliyorsunuz. 2 çarpı kosinüs toplamlarının yarısı 50 20 daha 70 bölü 2'den 35 çarpı farklarının yarısı da sinüsünü alacaktık arkadaşlar. Sinüs 30 bölü 2'den 15 olacak diyoruz. Yine 2 çarpı toplamlarının yarısı bu sefer sinüs olarak gelecek. Sinüs 35 çarpı kosinüs 15 olacaktır diyoruz farklarının yarısı. Bölü kosinüs 20. Buradan arkadaşlar iki tane kosinüs 35 çarpı sinüs 35 biliyorsunuz yarım açı formüllerinden sinüs 70'e eşittir. Çarpı yine iki tane sinüs 15 çarpı kosinüs 15 de sinüs 30'a eşittir. Bölü kosinüs 20. Birbirini 90'a tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine eşit olduğuna göre sinüs 70 kosinüs 20'ye eşittir. Bunlar sadeleşecektir. Sonuç olarak burada sinüs 30 değeri kalır ki sinüs 30'da arkadaşlar 1 bölü 2'ye karşılık gelir. Bir diğer örneğimiz kosinüs 60 eksi alfa eksi kosinüs 60 artı alfa ifadesinin eşiti nedir diye sormuş arkadaşlar. Yani kosinüs eksi kosinüs dönüşüm formülünü uygulayacağız. En karışık formüldü biliyorsunuz. Eksi 2 çarpı sinüs toplamlarının yarısı, yani 60 eksi alfa ile 60 artı alfayı toplarsanız arkadaşlar 120 çıkacaktır. Bunun da yarısını alırsanız sonucu 60 bulacaksınız. Demek ki eksi 2 çarpı sinüs 60 ile başlıyorsunuz. Çarpı tekrar sinüs, bu sefer farklarının yarısı. Yani 60 eksi alfa eksi 60 artı alfa diyeceğiz. Buradan arkadaşlar 60'lar gider. Eksi 2 alfa kalır. Onun da yarısını alırsanız sonucu eksi alfa bulursunuz. Demek ki sinüs eksi alfa olarak devam edeceğiz. Buradan eksi 2 çarpı sinüs 60 biliyorsunuz kök 3 bölü 2 değerine eşitti. Ve sinüs de içindeki eksiyi eksi olarak çıkartıyordu. Yani eksi sinüs alfa diyebiliriz buradan. Bu da eşittir arkadaşlar. Eksilerin çarpımı artı olacaktır. İkiler de birbirini sadeleştirecektir. Sonuç olarak kök 3 çarpı sinüs alfa değerini buluruz.
Bir başka örneğimiz arkadaşlar kosinüs 2x artı kosinüs 4x artı 1 bölü sinüs 2x artı sinüs 4x artı sinüs 6x ifadesinin en sade şekli soruluyor bize. Buradaki arkadaşlar bu birden kurtulabilmek için yine kosinüsün açılımlarından, yarım açı formüllerinden birden kurtulacak şekilde bir açılım yapıyoruz. Yani kosinüs 2x'e dokunmadınız artı kosinüs 4x'i 2 tane kosinüs kare 2x eksi 1 şeklinde açıyorsunuz artı 1 bölü arkadaşlar. Paydaya gelince en baştaki ve en sondakine dönüşüm formülü uygulayacak olursanız 2 tane sinüs toplamlarının yarısı yani 8x bölü 2'den 4x olacak çarpı kosinüs farklarının yarısı yani 4x bölü 2'den 2x olacak arkadaşlar artı sinüs 4x olarak buluruz. Buradan payımızı kosinüs 2x parantezine alırsak 1 artı 2 tane kosinüs 2x kalacaktır. Tabi burada birler birbirini götürdü. Bölü arkadaşlar. Paydayı da sinüs 4x parantezine alacak olursanız sinüs 4x parantezinde burada yine 2 tane kosinüs 2x kalır artı burada arkadaşlar 1 kalır. Şu gördüğünüz ifadeler birbirine eşit olduğu için sadeleştirebiliriz. Şimdi buradan devam edecek olursak kosinüs 2x'i aynen yazıyorum arkadaşlar. Paydadaki sinüs 4x'i yarım açı formüllerinden 2 çarpı sinüs 2x çarpı kosinüs 2x şeklinde açıyorum. Ve buradan kosinüs 2x'leri sadeleştiriyorum. Sonuç olarak 1 bölü 2 çarpı 1 bölü sinüs 2x kosekant 2x'tir arkadaşlar. Demek ki işlemimizin sonucu 1 bölü 2 kosekant 2x olarak bulunur. Bir diğer örneğimiz 1 bölü sinüs 105 artı 1 bölü kosinüs 105 işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. İlk olarak arkadaşlar payda eşitleyecek olursak kosinüs 105 artı sinüs 105 bölü sinüs 105 çarpı kosinüs 105 eşitliğini buluruz. Buradan kosinüs 105 aynen kalsın arkadaşlar. Sinüs 105'i 90 artı, şöyle yazalım. Sinüs 90 artı 15 şeklinde düşünelim. Bölü sinüs 105 çarpı kosinüs 105'imize dokunmadık. Şimdi devam ediyoruz. 90 artı 15 ikinci bölgede sinüs artıdır. O halde kosinüs 105 artı isim değiştirerek kosinüs 15 haline gelir. Bölü sinüs 105 çarpı kosinüs 105 paydamız da aynen kalıyor arkadaşlar. Buradan kosinüs artı kosinüs formülünü kullanıyoruz. 2 çarpı kosinüs toplamlarının yarısı yani 120 bölü 2'den 60 olacak çarpı yine kosinüs farklarının yarısı yani 90 bölü 2'den 45 olacak arkadaşlar. Bölü Paydamızı da artık 2 ile çarpıp 2 tane sinüs 105 çarpı kosinüs 105 bölü 2'ye bölebiliriz. Devam ediyoruz arkadaşlar. 2'yi ters çevirip çarptığımızda burası 4 olacaktır. Çarpı kosinüs 60'ın değeri 1 bölü 2'dir biliyorsunuz. Çarpı kosinüs 45'in değeri kök 2 bölü 2'dir. Bölü buradan arkadaşlar sinüs 105'in 2 katı olan 210 değerini elde edersiniz. Bu 4 sadeleşecek ve üst tarafta kök 2 kalacak. Alt taraf ise arkadaşlar 180 artı 30 yazarsanız eksi sinüs 30'a eşit olacaktır. Sinüs 30'da 1 bölü 2 olduğu için kök 2 bölü eksi 1 bölü 2 değerini bulursunuz ki bu da eksi 2 tane kök 2'ye karşılık gelir arkadaşlar. Bir başka örneğimizde A artı B değerini 120 derece olarak vermiş. Sinüs A artı sinüs B bölü kosinüs A artı kosinüs B'nin sonucunu soruyor arkadaşlar. O halde sinüs A artı sinüs B'yi dönüşüm formüllerinden 2 çarpı sinüs A artı B bölü 2 çarpı kosinüs A eksi B bölü 2 yazabiliriz. Bölü aynı şeyi arkadaşlar kosinüs A artı kosinüs B için uygulayacak olursanız 2 çarpı kosinüs A artı B bölü 2 çarpı kosinüs A eksi B bölü 2 şeklinde sonucumuzu elde ederiz. Buradan kosinüs A eksi B bölü 2'ler gidecektir. 2'ler de sadeleşecektir arkadaşlar. Eşittir. A artı B 120 olduğuna göre arkadaşlar A artı B bölü 2 60 olur. Yani üst taraf sinüs 60. Payımız sinüs 60 olur. Paydamız kosinüs 60 olacaktır arkadaşlar. Buradan sinüs 60 bölü kosinüs 60 tanjant 60 değerine eşittir. Tanjant 60 da arkadaşlar kök 3 olarak bulunur. Bir diğer örneğimiz arkadaşlar x açısı 90 ve 180 arasındaymış. Yani ikinci bölgede bir açı. Kosinüs 5x eksi kosinüs x bölü sinüs 5x artı sinüs x değeri 4 bölü 3'e eşitmiş. Buna göre tanjant x nedir diye soruyor. Payımızdaki kosinüs 5x eksi kosinüs x ifadesinde dönüşüm formülünü uygularsak arkadaşlar eksi 2 çarpı sinüs 5x artı x bölü 2'den 3x olacaktır. Çarpı yine sinüs arkadaşlar 5x eksi x bölü 2'den 4x bölü 2'nin 4x bölü 2 2x olacaktır. Bölü diyoruz arkadaşlar. Şimdi payda da aynı formülü uygulayalım. Sinüs artı sinüs formülünü uyguluyoruz. Yine 2 çarpı sinüs artı sinüs de biliyorsunuz sinüs toplamlarının yarısı 6x bölü 2'den 3x olacaktır. Kosinüs farklarının yarısı 4x bölü 2'den 2x olacaktır. Bu da eşittir arkadaşlar 4 bölü 3 değerine. Buradan ikiler sadeleşir. Sinüs 3x'ler sadeleşir. Sonuç olarak tanjant 2x değerini eksiyi de diğer tarafa atacak olursak eksi 4 bölü 3 olarak buluruz.
Arkadaşlar tanjant 2x'in açılımını uygulayalım. 2 tane yarım açı formülünden tanjant x bölü 1 eksi tanjant kare x olur ki eşittir, bu da eksi 4 bölü 3'e karşılık gelecek. 2 ile eksi 4'ü sadeleştirirseniz burada eksi 2 kalır arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yapalım. Eksi 2 artı 2 tane tanjant kare x eşittir. 3 ile tanjant x'i çarptınız. 3 tane tanjant x olacaktır. Yani 2 tane tanjant kare x eksi 3 tane tanjant x eksi 2 eşittir 0 bulunur. Buradan arkadaşlar çarpanlarını ayırmaya çalışıyoruz. 2 tane tanjant x'e tanjant x desek, diğer tarafı ise arkadaşlar 1'e eksi 2 olarak ayırsak, çapraz çarpıp topladığımızda ortadaki terimi bulmuş oluruz. O halde bu ifadenin çarpanları 2 tane tanjant x artı 1 çarpı tanjant x eksi 2 olacaktır. Bu da arkadaşlar 0 eşit biliyorsunuz. O halde her bir çarpanı ayrı ayrı 0 eşitlersek buradan tanjant x'in değerini eksi 1 bölü 2 olarak buluruz. Buradan ise tanjant x'in değerini arkadaşlar 2 olarak buluruz. Açımız ikinci bölgede olduğu için, ikinci bölgede de tanjant negatif olduğu için artı 2 olamayacaktır. Demek ki bu sorumuzun doğru cevabı eksi 1 bölü 2'dir. Bu bölümümüzün son sorusunda ise arkadaşlar kosinüs 36 eksi kosinüs 72 işleminin sonucu kaçtır diye soruyor. Yine kosinüs eksi kosinüs formülünü kullanacak olursak eksi 2 çarpı arkadaşlar sinüs toplamlarının yarısı yani 108 bölü 2'den 54 bulacağız. Çarpı yine sinüs arkadaşlar farklarının yarısı 36 eksi 72 eksi 36 olacaktır. Yarısı da eksi 18'e karşılık gelecektir. Buradan devam edecek olursak eksi 2 çarpı arkadaşlar sinüs 54 yerine kosinüs 36 yazıyorum çarpı sinüs biliyorsunuz içindeki eksiyi eksi olarak çıkartıyordu. Eksi sinüs 18 olarak çıkacak karşımıza. Buradan eksi ile eksinin çarpımı artı olacağı için arkadaşlar 2 tane sinüs 18 çarpı kosinüs 36 ifadesini elde ederiz. Bu görmüş olduğunuz eşitlikte pay ve paydayı kosinüs 18 ile çarpacak olursak sinüs 18 çarpı kosinüs 18 çarpı kosinüs 36 bölü kosinüs 18 eşitliğini elde ederiz arkadaşlar. Buradan şu görmüş olduğunuz yarım açı formüllerinden Sinüs 36'ya karşılık gelir. Çarpı kosinüs 36'mız var. Bölü kosinüs 18 olacaktır. Her iki tarafı 2 ile çarpıp 2'ye bölelim arkadaşlar. İşlem olarak buradan sinüs 72 karşımıza çıkacak. Yine yarım açı formüllerinden. Burası da 2 çarpı kosinüs 18 olacak arkadaşlar. Birbirini 90'a tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine eşit olduğu için sinüs 72 kosinüs 18'e eşit olur ve sadeleşir. Ve işlemimizin sonucu 1 bölü 2 olarak bulunur. Bu dersimiz burada bitti arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.